Değerli dostlarım, siz hoş geldiniz. Ben evet Ankara'dan geldim ama siz de buraya geldiniz. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hepiniz buraya bu bize tebliğ eden görevi kutlamaya, birlikte bunu Marmaris'e haykırmaya hepiniz hoş geldiniz değerli dostlarım. Evet, on yıl önce aktif bu siyasete, memleketimize hizmet etme görevine meclis üyeliğiyle aday olmuştuk. Ve çok şükür meclis üyeliğimiz sonrasında ilçe başkanlığı göreviyle de Cumhuriyet Halk Partisi benim memleketime bana hizmet hakkı verdi. Tabii bu siz değerli dostlarımızın hem Marmarislilerin hem de parti üyelerimizin destekleriyle oldu. O yüzden içinde bulunduğum kurumu bir kez daha büyüklüğünü sizlere itiraf etmek ve sizlerden bununla ilgili yeni dönemde de destek almaya geldim. iki bin on dokuzda yine bu göreve talip olmuştum. Partimiz Mehmet Oktay arkadaşımızı aday olarak belirledi ve hepimiz onun arkasında kenetlendik, mücadelemizi verdik. Altı oklu bayrağın Marmaris'ten inmemesi için hep birlikte savaşımızı verdik. Ve bugün ve bugün uzun değerlendirmeler sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimiz yaptığı bilimsel araştırmalar sonucunda Marmaris'te Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu dönemde belediye başkanlığı yarışında temsil etmek için beni görevlendirdi. Ben başta bu görevi, bu onurlu, bu zor ama bir o kadar da memleketine hizmet etmek isteyen insanlar için onurlu olan bu görevi bana tebliğ eden başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, Genel Başkan Yardımcılarımıza, parti meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Bu sürece başlarken ben açıklamamı yine bu sokakta yaparken kendimi sizlere emanet etmiştim. Bu süreci sizlere emanet etmiştim. O yüzden siz Marmaris halkına, bu süreçte bana destek olan parti üyeleri, ekip arkadaşlarıma ve milletvekillerimize bu süreçteki desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum ki Gizem Vekilim de bugün burada bize desteğini göstermek için yanımızda bulunuyor. Sağ olsun, var olsun.
Evet değerli dostlarım, bugün artık yarışa başlama zamanı. Yaptığımız planlamalarımızı, programlarımızı hayata geçirme, iki bin on dokuzdan beri hayalini kurduğumuz projeleri halkımıza anlatma zamanı. Bu denizi yeniden, yeniden çizmeye, sularını maviye boyama zamanı. Balıkları, martıları üstüne koyma zamanı. O yüzden yeni bir hayal kurma zamanı. Marmaris için yeni bir hayal kurma ve bu hayale hep birlikte ortak olma zamanı. Bu hayali hep birlikte gerçekleştirip gelecek nesillere de bu hayali yaşatma zamanı. Biz hepimiz, burada bulunan herkes, inanın bundan yirmi yıl sonra kimimiz çocuklarımıza, kimimiz torunlarımıza, işte ben senin için bugün bu kararı vermiştim ve bugün bu çalışmaların başlamasına ortak olmuştum diyeceksiniz. Ben sizin hepinize söz veriyorum ki yarın öbür gün onur duyacağınız, gurur duyacağınız, verdiğiniz kararlardan dolayı gurur duyacağınız, çocuklarınızın sizin yüzlerine gururla, onurla baktığı bir günün başlama zamanı. Bu mücadeleye ortak olmaya start verme zamanı. Hani diyorlar ya, kara kışın sonuna doğru. Marmaris'te çok kara kış olmuyor ama kara kıştan sonra da Mart'a gidiyor, bahara gidiyor. O zaman o baharda, yani bu baharda hep birlikte yeniden çalışmaya var mısınız? Bu baharda iki bin dört yılında Marmaris'e dikilen Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını daha güçlü, daha gür, daha yükseğe dikmeye var mısınız? Buranın Cumhuriyet Halk Partisi'nde sonsuza dek kalmasına, bir adım daha yaklaşmaya, yarın çocuklarımıza, torunlarımıza yeni bir hikaye anlatılmasının başlangıcına var mısınız? O zaman ben de sizlere onurum üstüne, namusum üstüne, şerefim üstüne yemin ediyorum ki hem çocuğuma hem sizin çocuklarınıza yarın parmakla göstereceğiniz bir belediye başkanı ve bir belediye yönetimi olacak.
Ben ve ekip arkadaşlarım yarın parmakla göstereceğiniz, çocuklarınıza emanet edeceğiniz ve onların da yarın sizin yaptığınız emanete sahip çıkmasını sağlayacağınız bir Marmaris yaratacağız. Evet, hepimiz buraya bugüne tanıklık etmeye, hayalimize ortak olmaya, başlangıcına start vermeye geldik. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben o gün açıklamamı yaptığım gün bu süreci size emanet etmiştim. O süreç bitti. Şimdi yeni bir süreç başladı. Benim yapabileceğim tek şey var. Bu süreci de size emanet etmek. Ben sürecin ta- takipçisi, önderi, lideri tabii ki olacağım. Ama bu tek başına bir yarış değil. Bu tek başına başarılabilecek bir yarış değil. Bir mücadelenin büyüklüğü, bir zaferin büyüklüğü karşınızdaki rakiplerinizle de taçlanıyor. Bir yanda uzun süreler Marmaris'e hizmet etmiş bir belediye başkanı Ali Acar, bir yanda da devlet desteğini arkasına almış bir A K P iktidarının arkasına almış bir Serkan Yazıcı var. Artık herkesin daha dikkatli duruma hakim olma, durumu tespit etme ve ona göre de tavır alma zamanı. Marmaris'imize sahip çıkacağız. Marmaris'imizi ileri günlere, daha iyi günlere taşıyacağız. Bakın, siyaset bir iddia işi olduğu kadar bir sevda işi. Memlekete hizmet etme işi ikna olmuşlarla değil, ikna olunarak değil, inanarak yapılır. Bu inanç nasıl bir şey biliyor musunuz? iki bin on dokuzda aday gösterilmediğiniz halde acaba iki bin on dokuzda olmadı, iki bin yirmi dörtte olur mu diye beş sene boyunca çalışarak oluyor. O hayale inanıp, o Marmaris hayaline inanıp, o Marmaris hayalini sizlerle paylaşıp, sizleri ikna etmeye çalışıp, o hayal için hep birlikte mücadele etmeye çalışmakla oluyor. O halde
Ölmek var, dönmek yok.
sen bize canlı lazımsın. Kimse ölmeyecek. Evet. İnşallah, inşallah, inşallah bu inanmışlığı, benim inanmışlığımı sizlere de aktaracağım. Sizleri de benim kafamdaki ekip arkadaşlarımla birlikte oluşturacağımız Marmaris hayaline önce inandırıp sonra ortak edeceğim ve yarın çocuklarımızın, torunlarımızın onur duyacağı, gurur duyacağı bir hikayeyi hep birlikte yazacağız. Var mısınız?
Var mısınız? Var mısınız? O zaman kazamız mübarek olsun. Yolumuz açık olsun. Hep birlikte daha güzel günlere hep birlikte birlikte ulaşacağız. Sağ olun, var olun.